Merhabalar sevgili genç arkadaşım. Burada konum ve yer değiştirme kavramları ile ilgili temel bir bilgi sorusu var. Bir cismin belli bir referans noktasına göre yönlü uzaklığına konum denir demişiz. Bakalım öyle mi? Şimdi hareketli bir noktadan yola çıkıyor. Şekildeki gibi bir yörünge izleyip yoluna devam ediyor. Bakın şurası yörüngesi üzerindeki A noktası olsun. Burası da B noktası. Şimdi buradaki hareket tanımlamamızı referans noktası olarak seçtiğimiz O'ya göre yapalım. Bu O noktasından A konumuna çizdiğimiz vektör A noktasının konum vektörü olacaktır. Yine aynı şekilde referans noktasından B noktasına seçtiğimiz, çizdiğimiz vektör buradaki B noktasının konum vektörü olacaktır. Dolayısıyla birinci ifademiz doğru. Konum ve yer değiştirme vektörel büyüklüklerdir. Zaten bu çizdiğimiz şekilde konumun vektörel olduğunu ifade ettik. Yer değiştirme ise hareketlinin ilk konumuyla son konum arasındaki vektörel uzaklık olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla hemen ikiye de artıyı koyduk. Geçelim üçe. Hareketi sonucunda yer değiştirme sıfır olan bir hareketli başlangıç noktasına geri mi dönmüştür? Arkadaşlar şuradaki K noktasından yola başlamış olsun bizim hareketlimiz. Bakın şöyle bir yörünge izleyip tekrar A noktasına geliyor olsun. Peki bu hareketi sonucunda aynı noktaya geri dönmüşse yer değiştirme ne olacak? Sıfır olacak. Çünkü yer değiştirme ilk konumla son konum arasındaki vektörel uzaklıktı. Başladığı yere geri dönmüşse böyle bir uzaklık tanımı yapılması mümkün değil. Öyleyse bu ifademiz de doğru olduğuna göre Merhabalar sevgili kardeşim. Bu sorumuzda fiziksel bir niceliğe ait bazı özellikler bize verilmiş. Buna göre özelliklere göre fiziksel kavram hangisi olabilir diye sorulmuş ve vektörel bir kavramdır deniyor. Peki sürat vektörel bir kavram mı? Hayır, çiz üstünü. Peki alınan yol? Hayır, o da çiz üstünü. Konum, yer değiştirme ve hız vektörel kavramlardır. Onlar elimizde kaldı. Peki devam edelim. S I birim sisteminde birimi metre bölü saniyedir. Birimi metre bölü saniye olan kalan üçü içerisinde elimizde ne var? Hız var. Doğru cevabımız Bursa seçeneği. Merhabalar değerli arkadaşım. Ben Alper Emrah Gümüş. Şimdi bu soruda değerlendirmelerimize başlayalım. Doğrusal olmayan bir yolda ilerleyen bir aracın sürat göstergesi şekildeki gibidir deniyor. Aracın şoförü sürat göstergesi şekildeki konumdayken sürat sabitleyiciyi devreye sokup bir dakika sonra devreden çıkarıyormuş. Buna göre sabitleyici devredeyken araçla ilgili yargılarından hangilerinin doğru olduğu soruluyor. Bakalım bir de ne diyor? bir kilometre yol almıştır diyor. Bakalım almış mı? Şimdi değerli arkadaşım yazacağımız denklem biliyorsun. X eşittir V çarpı T. Peki hangi hız değeriyle ilerliyordu? Tabii ki onu gördük göstergeden altmış kilometre bölü saat. Peki zaman ne kadar? Bu sürat değeriyle ne kadar süre boyunca yol aldı? Ona da bir dakika olduğunu biliyoruz. Ancak orada bir dakika birimini kullanamayız. Çünkü hız birimi kilometre bölü saat. Dolayısıyla dakikayı saate çevirmem lazım. bir saat altmış dakika. altmış dakikada bir bölü altmış saat. Öyleyse hemen buradan bir kilometre yol aldığını gördüm ve baktım bire, o da öyle diyordu. Süper. Hemen buna bir artı koyduk. Gelelim ikiye. Ortalama hızı altmış kilometre bölü saatten küçüktür. Peki değerli arkadaşım bize burada ne demişti? Hareketli A noktasından yola çıktı. Doğrusal olmayan bir yörüngeyi takip ederek nereye ulaştı? B noktasına ulaştı. Peki doğrusal olmayan bu yörünge üzerinde altmış kilometre bölü saatle bir dakika boyunca yol aldığı zaman toplamda bir kilometrelik ilerlemiş olacaktı. bir kilometre yol almış olacaktı. Ancak yer değiştirmesi biliyorsun en kısa uzaklık olduğuna göre iki konum arasındaki yer değiştirmesi bir kilometreden ne olacaktır? Daha küçük olacaktır. Dolayısıyla bir kilometreden daha küçük olduğu için ortalama hızı da bir e, ortalama hızı da altmış kilometre bölü saatten küçük olacak. Hemen buna da bir artı yerleştirdik ve geçelim üçe, hızı değişmemektedir. Şimdi sevgili arkadaşım hareketlinin doğrusal olmayan bir yörünge üzerinde hareket ettiğini biliyorum. Dolayısıyla mesela şu konumdan geçerken hız vektörü tabi yola paralel ama bu noktadan geçerken bak hız vektörü sürekli olarak yön olarak değişiyor. Öyleyse bu değişimden kaynaklı olarak hızı değişmemektedir'e hemen yanlış diyeceğiz. Çünkü hız vektörel kavram, yönü değişiyorsa hız da değişiyor demektir. Ve dolayısıyla bu sorumuzun doğru cevabı. Evet, bu sorumuzda değerli kardeşim Kıvanç, Kerem ve Kaan yani benim uşaklar oynadıkları saklambaç oyununda referans noktası ağacın dibindeki A noktasıymış. Güzel. Buna göre Kıvanç, Kerem ve Kaan şekildeki A, B, C konumlarındayken yargılarından hangileri doğrudur? A noktasına göre Kerem ve Kaan'ın konumları farklıdır. Değerli arkadaşlarım şimdi dikkat edelim. A noktasına göre yani A noktasını referans seçtiğiniz zaman B ve C her ikisi de bu konuma göre yirmi metre uzaklıktalar. Ama bu yirmi metre olması bunların konumlarının aynı olması anlamı taşımıyor. Neden? Çünkü Kerem'in bulunduğu konum, bakın dikkat ederseniz referans noktasından bu konuma çizdiğim konum vektörüyle tanımlanır. Aynı şekilde, aynı şekilde bakın e, referans noktasından C noktasına çizdiğim konum vektörünü de görüyorsunuz. Bu iki vektör farklı oldukları için bunların konumları da ne olacaktır? Farklı olacaktır.
Öyleyse birinci ifademiz nedir? Doğrudur. Hemen gelelim ikiye. ikide ne demişiz? Kıvanç'ın A'dan B'ye gelirken yaptığı yer değiştirme ile Kerem'in B'den A'ya gelirken yaptığı yer değiştirme eşittir. Olur mu? Olmaz. Niye olmaz? Çünkü Kıvanç A'dan B'ye gelecek, Kerem B'den A'ya gidecek. Her ikisi de yirmi metre. Okey, o noktada bir sıkıntı yok ama sadece yirmi metre olması her ikisinin de eşit olduğu anlamı yine taşımıyor. Çünkü bakın yer değiştirme vektörel olduğu için bu tanımlanan yer değiştirmeler birbirine zıt yönde. Dolayısıyla eşit diyebilir miyiz? Tabii ki diyemeyiz. Kerem doğrusal olarak önce A'ya sonra C'ye giderken yaptığı yer değiştirme kırk metredir. Şimdi değerli arkadaşım Kerem B'den yola çıkıyor. Önce A'ya gidiyor doğrusal olarak, sonra da nereye gidiyor? C'ye gidiyor. Peki, peki bu yaptığı e, yer değiştirmeyi bulacağız. Bakın şuralar yirmişer metre değil mi? Oralar yirmişer metre olduğuna göre burada yapmış olduğu yer değiştirmeyi ben delta x olarak tanımlarsam buradaki delta x kırk metreden ne olmak zorunda? Daha küçük olmak zorunda. Çünkü yirmi yirmi tam doğrusal gitseydi ucuca ekle, ucuna, ucucuna ekleyip kırk metreyi bulabilirdin ama bu şekilde üçgen şeklinde olduğu için bu ikisinin bileşkesi delta x'in kırk metre yapabilmesi mümkün değil. Öyleyse bu ifadeye de yanlış dedik ve arkadaşım dolayısıyla bu sorumuzun doğru. Evet değerli arkadaşım, bu sorumuzda X Y hareketleri o merkezi dairesel yüzeyin K noktasında bulunmaktaymış. Aynı anda harekete başlayan hareketlerden X şekildeki yörünge izleyerek L noktasına ulaştığı anda Y hareketlisi de şekildeki yörünge izleyerek M noktasına ulaşıyormuş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor bize değerli arkadaşım. Peki şimdi buradaki birinci e, öncülümüz hareketlerin yer değiştirmeleri eşittir noktasında değerlendirmelerimize başlayalım. Bakın buradaki dairesel yörüngenin yarıçapına R diyelim. Öyleyse Y hareketlisinin R kök iki büyüklüğünde bir yer değiştirmesi var. X ise değerli arkadaşım bakın K noktasından L noktasına gelinceye kadar o da yine R kök iki büyüklüğünde bir yer değiştirme yapıyor. Süper. O zaman bu iki yer değiştirme eşit midir? Evet, buradan hayır dediğini duyabilir gibiyim. Niye e, yer değiştirme eşit değildi? Çünkü vektörel kavram. Vektörel kavramların eşit olması için büyüklüğünün eşit olması yeterli değil. Aynı zamanda yönlerinin de eşit olması gerekiyordu. Dolayısıyla birinci ifademiz bir eksi aldı bizden.
Hareketlerin ortalama hızları eşit büyüklüktedir. Peki bakalım ortalama hız kavramında neye dikkat edeceğiz? Hemen şuraya yazalım ve ortalama neye eşit? Yer değiştirmenin zamana oranı. Şimdi ortalama hızın büyüklüğünü hesap ederken biraz önce açıkladığımız gibi yer değiştirmeler eşit büyüklükte. Peki hareketleri aynı anda tamamlıyorlardı. Aynı anda başlayıp aynı anda tamamladıklarına göre zamanlar da eşit. Öyleyse ortalama hızların eşit büyüklükte olduğunu söyleyebiliriz. Ama burada tabii bir not olarak belirtmek istiyorum sevgili kardeşim. Ortalama hızları eşittir deseydi yine ne diyecektik? Yanlış diyecektik. Burada eşit büyüklükte olduğu için yöne dikkat etmeden bu ifadeye hemen artı verdik. X hareketlisinin ortalama sürati Y'ninkinden fazladır. Bakalım öyle mi hakikaten? Şimdi ortalama sürati yazarken ne diyeceğiz biz? Alınan yola dikkat edeceğiz. Alınan yolun zaman oranı diyeceğiz. Peki alınan yolun zaman oranı biraz önce de ifade ettik. Zamanlar eşit büyüklükte. Peki şimdi X için yazıyorum. Aldığı yol Y'ninkinden büyük mü küçük mü? Evet, bakıyorum. Daha büyük bir yol alıyor. Öyleyse bu hareketlinin sürati e, Y hareketlisininkinden nedir? Daha büyüktür. Öyleyse X hareketlisinin ortalama sürati Y'ninkinden fazladır ifadesi de doğru. Ve sorumuzun doğru cevabı Denizli şıkkında olacak. Evet, bir hareketli eşit bölmeli düzlem üzerinde şekildeki yörüngeyi izleyerek K noktasından P noktasına gelmektedir diyor sevgili kardeşim. Öncelikle tabii ne yapacağız? Ee, hemen bir yörüngeyi inceleyeceğiz. Ne diyeceğiz içimizden, ne garip bir yörüngeymiş bu diyeceğiz ve hemen devam edeceğiz. Hareketlinin K'dan P'ye gelirken aldığı yolun uzunluğu yer değiştirmesinin beş katı mı? Bunu bulalım. Şimdi buradan K'dan L'ye gelirken e, aldığı yola bakalım. iki birim yatay, bir birim düşey uzaklık var. ikiye bir kök beş ve ben bu kök beş birime x demek istiyorum. L M aralığında geri kalan yollarda bu kök beş birimleri görüyorum. Bunların her birine x dediğim vakit aldığı yolun uzunluğu beş x oluyor. Peki yer değiştirmesi ne kadar sevgili kardeşim? Yer değiştirmesi ilk konumla son konum arasındaki e, en kısa uzaklık neye eşit olacaktır? X'e eşit olacaktır. Dolayısıyla birinci ifademiz doğru. Aldığı yolun uzunluğu yer değiştirmesinin büyüklüğünün ne oluyor? beş katı oluyor. Şimdi geçelim ikiye. K'dan N'ye gelirken aldığı yolun uzunluğu yer değiştirmesinin iki katı mı? Şunları bir silelim ve devam edelim. K'dan E, N'ye. Bakın yine biraz önce yaptığımız gibi bir, iki, üç, dört x yol alıyor ama yer değiştirmesini başlangıçtan bitişe şöyle vektörel uzaklık olarak çizdiğim zaman ona iki x diyeceğim tabii ki. dört x'e iki x, iki x uzunluklarını elde ettim. iki katı olduğunu gördüm. Güzel. Buraya da bir artı yerleştirdikten sonra üçe bakıyorum. Hareketlinin K'dan L'ye gelirken yaptığı yer değiştirme L'den M'ye gelirken yaptığı yer değiştirmeye eşit mi? Şimdi değerli arkadaşım K'dan L'ye geliyor hareketlimiz. Bakın yer değiştirmesi ne kadar? X kadar. L'den M'ye gelirken de yine X kadar yer değiştirme yapıyor. Bu yer değiştirmeler eşit olur mu? Olmaz. Niye? Çünkü yer değiştirmenin eşit olabilmesi için aynı yönde eşit büyüklükte yer değiştirmeler söz konusu olmalıydı. Burada yönleri birbirinden farklı olduğu için yer değiştirmelerin eşit olmadığını söylüyorum. Ve bu sorumuzun doğru cevabı Bursa şıkkında. Merhabalar canlar, ben Alper Emrah Gümüş. Şimdi bu sorumuzda, bu güzel üç D sorumuzda yatay düzlem üzerinde bulunan bir hareketli T eşittir sıfır anında sıfıra sıfır koordinatında bulunmaktadır diyor. Ve baktık hareketliye, evet hakikaten oradaymış. Hareketli sıfır T zaman aralığında en kısa yolu kullanarak sıfır dört koordinatına geliyor. Bakın en kısa yolu kullanıyor. X eksenindeki yer değiştirme sıfır, Y ekseninde dört koordinatına gelecek. Ee, evet hemen onu çizelim. sıfır T aralığındaki yer değiştirmesi bu. Peki devam edelim. T iki T zaman aralığında en kısa yolu kullanarak üç dört koordinatına geliyor. üçe dört koordinatı bakın. Şu nokta, dolayısıyla buraya gelecek. Süper. Şimdi devam edelim. Buna göre hareketlinin yargılarından hangileri doğrudur? Dikkat edin. sıfır T zaman aralığındaki yer değiştirmesi dört metre mi? Şimdi sıfır T zaman aralığı bize neyi ifade ediyor? sıfır T zaman aralığı bize burayı ifade ediyor. T iki T zaman aralığı nereyi ifade ediyor? Burayı ifade ediyor. Dolayısıyla sıfır T zaman aralığında dört metre yer değiştiriyor. Hemen buraya güzel şık bir artı koyduk. Hemen gelelim ikiye. sıfır iki T zaman aralığındaki yer değiştirmesi beş metre mi? sıfır iki T bakın buradan başladı, burada bitti. Öyleyse yer değiştirme ilk konumla son konum arasındaki en kısa uzaklık. E şurası üç birim, burası dört birim olacağı için yer değiştirmesi tabii ne olacak? beş metre olacak. Süper, burada da bir artı var. sıfır, sıfır T aralığındaki ortalama sürati. Şimdi sıfır T aralığındaki ortalama süratini şuraya yazmak istiyorum. V sıfır T eşittir. Ne kadar e, bir yol aldı? dört metre bir yol aldı. Ne kadar zaman geçti sevgili arkadaşım? T zaman geçti. Peki V T iki T zaman aralığına bakalım. T iki T zaman aralığındaysa üç metre yol aldı ve T süre geçti. Öyleyse bu ifademiz de doğrudur ve bu sorumuzun doğru cevabı.
Merhabalar sevgili kardeşim. Bu sorumuzda eşit bölmeli yatay düzlem üzerindeki A noktasında bulunan K, B noktasında bulunan L hareketleri şekildeki yörüngeleri takip ederek C noktasına gelmektedir deniyor. Buna göre K ve L hareketlerine ait. Şimdi hemen bakalım yer değiştirme niceliği eşit olabilir mi? Bakın A'dan C'ye gelen hareketli için üç birimlik bir yer değiştirme söz konusu. Peki B'den C'ye gelen hareketli için tabii yer değiştirme iki konum arasındaki en kısa uzaklık olacağı için o da üç birim olacaktır. Peki değerli kardeşim, öyleyse yer değiştirmeler eşittir demeden önce neyi hatırlayacağız? Yer değiştirmenin vektörel bir kavram olduğunu. Peki iki vektörel kavramın eşit olması için sadece büyüklüklerin eşit olması tabii ki yeterli değil. Aynı zamanda yönlerinin de eşit olması gerekirdi. Burada yönler zıt olduğu için yer değiştirmeler tabii ki eşit olamaz. Ortalama hız yer değiştirmenin zamanı oranı. E, yer değiştirme eşit olamıyorsa hız e, eşit olabilir mi? O da olamaz. Elimizde sürat kaldı ama yine de bir bakalım. Sürat dediğimiz kavram ne olacak değerli arkadaşım? Sürat alınan yolun geçen zamanı oranı olacak. Şimdi biz alınan yollarda e, B'den gelen hareketlinin aldığı yolun daha büyük olduğunu biliyoruz. Okey, ama zamanlar hakkında herhangi bir şey verilmiş mi? T'ler hakkında verilmemiş. Dolayısıyla bu oran her iki hareketli için tabii ki eşit olabilir. Ve alınan yol biliyorsunuz skaler bir kavram olduğu için burada yöne falan da dikkat etmemize gerek var mı? Evet, yok dediğini buradan duyar gibiyim. Dolayısıyla bunlar eşit olabilir ve sorumuzun doğru cevabı değerli kardeşim Bursa olacak. Selamlar millet. O merkezi çembersel yolun K noktasından harekete geçen koşu şekildeki yönde koşarak bir süre sonra L noktasına varıyormuş. Peki kardeşim, K noktasından L noktasına gelirken koşunun ortalama hızının büyüklüğü ve ortalama süratinin büyüklüğünün oranları bizden isteniyor. Hadi hemen başlayalım. Bakın burada öncelikle bu çembersel yolun bir çevre hesaplamasını yaparak e, yola çıkmak istiyorum. Çevre neydi? iki pi r'ydi. Bize pi üç alın diyor soru. Dolayısıyla biz burada altı r'lik bir çevre uzunluğu görüyoruz. Ama bu altı r tabii ki nerede? üç yüz altmış derece. Yani tamamında altı R. Bizim koşucumuz K'dan L'ye gelirken bakın altmış derecelik kısmı koşmayacak. Yani üç yüz derecelik kısmı koşacak. Öyleyse onun uzunluğu da tabii neye eşittir? beş R'ye eşittir. Bizim bu koşucu kardeşimiz beş R büyüklüğünde bir yol alıyor. Peki yer değiştirmesine bakalım şimdi. Yer değiştirme ilk konumla son konum arasındaki en kısa uzaklıktı. Evet, hemen çizdim. İşte bu kadar. Bu bir yer değiştirme olacak ve R, R olduğuna göre şuralarda altmış altmış eşkenar üçgen çıktı. Demek ki yer değiştirmemizin büyüklüğü de beş R kadardır diyebiliriz. Peki değerli kardeşim, şimdi işlemler artık bu aşamadan sonra sonuca ulaştı ve çok kolay görünüyor artık. V bir bize ne diyordu? Ortalama hızının. Hız dediği için yer değiştirmeyi, yani R'yi alacağım, bölü geçen zaman T. Peki V ikiyi yazalım. V iki ise bakın ne kadar bir yoldan bahsediyorduk? beş R. beş R bölü T olacağı için buradaki V bir bölü V iki oranımız bir bölü beş çıkacaktır. Ve o da Denizli şıkkında. Merhabalar değerli kardeşim, ben Alper Emrah Gümüş. Şimdi bu güzel üç D sorusunu seninle birlikte değerlendirmek istiyorum. Ne demiş bakalım? O merkezli bir metre yarıçaplı küresel yüzeyin K noktasında bulunan karınca küresel yüzey üzerinde iki metre yol almaktadır deniyor. Peki buna göre karıncanın yer değiştirmesi değerlerinden hangilerine eşit olabilir demiş. Bakın şurada bir iki metre yol aldığından bahsediliyor karıncanın ama onu şimdilik bir tarafa bırakalım. Bu karınca bu küresel yüzey üzerinde en fazla ne kadar yer değiştirme yapabilir? Şimdi bunun üstünde bir tartışalım. K noktasından yola çıkan karınca tam küresel yüzeyin arka tarafındaki çap kadar uzaklıktaki bir noktaya kadar gidip ve çap kadar bir uzaklıkta dediğimize göre bir metre, bir metre, iki metre en fazla bu küresel yüzey üzerinde yer değiştirme yapabilir. Şimdi bunu biliyoruz, bu kesin. Dolayısıyla şu üç metre, hemen bunun üstünü bir çizelim. Hadi bakalım, güle güle dedik ona. Şimdi geri kalanlara bakalım. Ee, değerli arkadaşım, öncelikle bakın iki metrelik bir yer değiştirme yapabilir mi? Biraz önce anlattığım gibi bu şartlarda iki metre yol almaktadır diyor. Bakın o tam karşı, karşı noktaya gelirken bakın şöyle bir yol izlediğini düşünün. Bu yol iki metreden daha uzun oluyor değil mi? Zaten en kısa uzaklık iki metre. Dolayısıyla bu yer değiştirme esnasında iki metreden daha fazla bir yol alıyor. Dolayısıyla böyle bir şeyin söz konusu olması mümkün değil. Dolayısıyla iki metrelik de bir yer değiştirme mümkün olamaz. Peki sıfır olabilir mi? Evet, iki metrelik bir yol alacak karınca ve başladığı yere ne yapacak? Geri dönecek ve bunlardan yalnızca bir söz konusu olabilir değerli arkadaşım.